Derya! Derya! Ne oldu? Neyin var senin?
Midem çok kötü. İçim dışıma çıktı.
Hadi gel gel bir elini yüzünü yıkayalım. Derya çok korkuttun beni. Gittin sandım.
Nereye gideceğim ki?
Ya ödüm koptu seni göremeyince. Doktora falan gittin sandım. İçim yandı. Ses de vermiyorsun bana.
Korkma, yapmayacağım öyle bir şey. Ben Efe'yi gördüm rüyamda.
Bak ben her ne pahasına olursa olsun bugün oğlunla kavuşturacağım seni, tamam mı? Daha fazla ayrı kalmanıza izin vermeyeceğim. İnan bana. Ben şimdi seni şirkete bırakayım. Onda avukat gelecek. Sen onunla görüşürken ben de gider babanla konuşurum. Hadi şimdi hazırlan.
Kartal.
Korkma, bir şey olmayacak. Korkma hadi.
Ne işin var senin burada?
Sizinle konuşmaya geldim.
Konuşacak bir şey yok. Hadi çık git buradan.
Sadık Bey bakın yapmayın böyle lütfen. Derya çok kötü durumda, çok üzgün. Çocuğundan ayırarak cezalandırmayın onu.
Eğer çocuğunu görmek istiyorsa gelecek başında duracak.
Ya siz çocuğu da mı düşünmüyorsunuz hiç? Çocuk telefonda ağlıyor, yazık günah, o da annesini istiyor.
Çok zormuş değil mi? Ama sen benim kızımı benden koparıp giderken yazık günah dinlemedin.
Sadık Bey bakın ben sizi çocuğunuzdan da kızınızdan da ayırmadım. Siz bu sert tavrınız yüzünden kızlarınızla bu haldesiniz.
Ha, bir de adamlık dersi alacağım senden öyle mi? Bana bak. Sen çok fazla haddini aştın Kartal. Beni çileden çıkartmadan kızımı bana getir. Ondan sonra da defol git buralardan. Seni bir daha gözüm görmesin.
Kusura bakmayın Sadık Bey. Derya'dan da çocuğumdan da ayrılmayacağım.
Nereden çocuğun oluyor senin? O benim torunum.
Hayır ben Efe'den bahsetmiyorum Sadık Bey. Derya, karnında benim çocuğumu taşıyor.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.